Hadi bahçeyi gezelim arkadaşlar. Epeydir çıkmadık bahçeye. Çıkmışken şöyle güzel güzel birkaç meyvemiz var gösterelim. Biraz sebzelerimizden çekelim değil mi? Bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah, subhanallah. Doğalı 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 mis gibi. Maşallah, subhanallah. Çok güzeller ya. Burada da var. İnanın var ya, bu küçücük şeyler o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Muhteşem bir tadı var. Tabii ki neden? Doğal olduğu için bu lezzetteler. Hemen şöyle sizlere ta şu uçtan çekerek başa doğru gideceğim inşallah. Bir saniye. Burası biraz da bizim arazinin hurdalığı gibi. Fazla malzemeleri kullanmayacaklarımızı buraya atıyoruz. Sonra da işte gelen hurdacılara veriyoruz bunları, ne yalan söyleyelim. Burası bir doluyor, bir boşalıyor. Şöyle hemen şu kenardan çekmek istiyorum sizlere. Şu kısımda patatesler var. Az bir şey patates ektik. Patates pek güzel olmuyor bizim burada ama biz gene durmuyoruz, ekiyoruz. Otlandı ama önemli olan alttaki patateslerin kalması. En acı durum şu oluyor ki burada bakar mısınız şuradaki rezilliğe? Bakın. Ee, burası bizim her sene mısır ektiğimiz bölüm. Buraya da her sene sağ olsun bir domuzlar var ya, hani bu yabani domuzlar. Gelip gelip böyle talan ediyorlar. Ee, ne mısırın tadı kalıyor ne bir şey kalıyor tabii ki. Burada yani mısır bitti artık. Buradan mısır alamıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi arazi talan edilmiş şekilde. Hemen hemen her gün gelip gelip burayı böyle yapıyorlardı. Artık biz de geçtik buradan. Yani bu sene mısır gene yok demek. Bitti. Şurada güzel kızartma kabaklarımız var. İnşallah bunlar daha vermedi. Bir bölümünü başka bir tarafa ekmiştik. Onlardan aldık, topladık, yedik. Çok güzeller. Şükür olsun ki bunlar daha vermediler. Bunları mahsus geç ektik ki öbürlerini yerken bunlar da sonradan peşlerine gelsin diye. Şunlar güzel. Kış için dondurucuya koyacağım. Ee, içini çıkaracağım. Hani kuru fasulye, beyaz fasulye tarzında içinin tanelerini çıkarıp dolaba koyacağım fasulyelerim. Maşallah, subhanallah. Daha bunların işi çok zor. Şu, zor dediğim ya, işi çok var daha. Bunlar dalında yeşerdiler. Daha sonra da sararacaklar. Biz ondan sonra alıp bunların içlerini, tanelerini çıkarıp ben direkt dondurucuya koyuyorum. Kimileri içinin o tanelerini kurutarak kaldırıyor. Her şekilde de kullanılıyor yani. Hemen şöyle dikkatli gitmeye çalışıyorum. Arazinin bazı yerlerinde hortumlar var. Takılıp düşmek istemiyorum tabii ki de.
Şurada küçücük bir dut ağacımız var. Bir iki sene iyi kötü dutunu yedik ama bu sene hiç dut olmadı. Çoğu meyvenin olmadığı gibi arazilerde. Şurada patlıcanlarımı göstereyim mi size? Bakar mısınız bu güzelliklere? Aman da aman da aman. <laughs> Çok güzeller, çok güzeller. Bakın. Ee, daha bunlar bebek patlıcanlar ama bakar mısınız? Buradakiler şey patlıcan, aa, kemer patlıcan. Birkaç da şeyimiz var. Hmm, neydi? Top patlıcanımız var. Daha doğrusu patlıcan fidelerimizin kimisi tuttu, kimisi tutmadı. İşte olanları artık toplamaya başladık onlardan da. Şöyle göstereyim bakın. Ta en arkadaki de top patlıcan, bir tane orada o var. Şunlar ne açacak bilmiyorum. Bunların daha patlıcanı yok şu an. Evet. Arazinin şey, fasulyelerin yanı şey diye girmek istemiyordum ama girdim artık. Islak çünkü. İşte bu az önce bahsettiğim tanesini alacağım fasulye. Semsert. Bakın artık olgunlaşmaya başlamış. Yakında bu dış kabukları kurur. Artık beni toplayabilirsin demek oluyor. Ama şu an yeşil. Hemen buradan geçelim şu diğer tarafa. Islak biraz yerler. Şuradaki çileklerimizi görüyor musunuz? Bu işlerle uğraşan hep eşim. Ben bu işleri hiç yapmıyorum. Çünkü her zaman bunu da söylüyorum. Yetiştirme işi eşimin işi. Yani bahçeyi yetiştiren o, aldığı ürünleri değerlendiren benim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Böyle olukların içine, ama bu fikri veren de benim. Onu da söyleyeyim. Böyle olukların içine güzel çileklerimizi yaptık. Muhteşem oldular. Çok güzel lezzeti var. Şu ıhlamur ağacımız ama ıhlamuru bu sene yok gene. Hemen şöyle ilerleyelim. Bakın burada asmamız var. Bu asmamızın yapraklarını alıp değerlendiriyorum. Şu anda artık üzümdeler. Bir bakar mısınız bu üzümün güzelliğine ama? Maşallah benim kızıma. Üzümü ayrı güzel, yaprağı ayrı güzel. Ay. Hadi buradan geçelim. Hop geldik bu tarafa. Buradaki fasulyeler de bir başka fasulye. Hani geçenlerde videosunu hep çektim. Ee, ama her yerde paylaşamadım. Bu fasulye bakın size şöyle göstereyim. En yakından nerede var? Heh, hemen yanımda varmış. Şöyle güzel güzel etli etli. Geniş enli bir fasulye. Muhteşem lezzeti var.
Bunu da biz turşu ve normal yemeklik için dondurucuya koyuyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar? Süper güzel. Rabbim bin bir bereketini versin. Maşallah, subhanallah. Şu an buradaki fasulyeleri günlük hem toplayıp yemek yapıyoruz. İşte dondurucuya koydum iki bölüm olarak. Bir de turşu yapacağım yakında inşallah. Şurası da bizim salatalıkların olduğu bölüm. Köy salatalığı dediğimiz cinsten. Bu sene de burada. Şu an salatalık gösteremeyeceğim size, göremiyorum çünkü. Oraya da geçemiyorum çünkü şey ıslak. Hemen şu yoldan gidelim. Biberlerin olduğu kısma. Evet. Biberlerimiz bu sene hiç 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 olmadı arkadaşlar. Şu otlanmasından eşim sürekli temizliyor temizliyor. Gene otlanıyor, gene otlanıyor. Fidelerimizi bu sene tutturana kadar çok uğraştık. İnanın zorla tuttu. Ne var burada? Dolmalık biberler. Yanında sivri biberler. Ee, üç çeşit biber, hatta dört çeşit biber ekiyorum her sene. Dolma biber, sivri biber, Ankara biberi, bir de salçalık biber için fide alıyoruz ama bakın o ara, oralar hep boş kaldı. Oraların fideleri hep böcekler yedi, çürüdü, etti. Bu sene bahçede çok doğru düzgün verim alamadık. Bakın oradaki de incir. Süper incir, süper. Öyle güzel reçeller oluyor ki harika. Evet, şu kısımda domates. Domatesler. Şöyle göstereyim mi size? Bakın. Yuvarlak domates var, sivri domates var. Çok gidemiyorum oraya. Çünkü yerler ıslak. Basamıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Sizlere hemen şöyle bahçemi bilen arkadaşlar var. Ee, merak edip soranlar var. Allah razı olsun hepinizden. Hemen bahçeye de şöyle bir çekim yapalım istedik. Bakın şunları tohum için bekletiyoruz. Bunlar salatalık tohumu olacak. İçleri güzel çekirdekleniyor. Seneye onların çekirdekleriyle bahçelere dikiyoruz. Bakın esas kendisi şu. Köy salatalığı muhteşem lezzeti var arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki. Evet. Sizlerle birlikte bahçemizi gezdik. Şöyle hemen küçük bir çekimle az önce de söylediğim gibi buraları ekip diken eşim. Ben malum örgülerle uğraştığım için bahçenin bu işlerine bakamıyorum ama eşim ilgilenip yetiştiriyor. Allah razı olsun. Evet dostlar, görüşmek üzere.